Şu manzaralar yok elbette. Rize'nin Fındıklı ilçesindeki Beydere köyünde Muhammed Ermiş gizlice camiye girdi. Mikrofonu kaptığı gibi başladı evde kalın anonsu yapmaya ama bu alıştığımız anonslardan biri değil. İki de iyi haber verdi. Bakın o haberler neydi? Değerli, Değerli Beydere de, köyü sakinleri, evde kalın evde. Hastalık var hastalık. Size hava, hava geliyor. Evde, evde durun. durun. Ateşi, Ateşi yakın, çayı denglon, Funduğu kavurun, oturun evde, Dışarıda bir şey yok, yok. Hastalık, Hastalık var, var. Size, size iki tane size iyi tane şey haberim var, var. var. Köyümüzde, Köyümüzde hiç korona hiç hastalığı vakası, vakası yok, İkinci güzel haberim, haberim. Köyde, Dedikodu da yok, Kimse evet, dedikodu yapmayın, Evden evet, dışarı çıktığı yok, Evde kalın, Evde kalın, Allah, Sonumuzu, Sonumuzu halelaya. Yeah, yeah, yeah. Amin.